Merhabalar, bugün çok güzel bir konu konuşacağız. Nezaket, adap, görgü ve yanımda çok kıymetli bir konuğum var. Sosyolog, protokol, adap, zarafet eğitmeni Semra Binay. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Bizler de öyle muhteşem bir ekibiniz var. Güler yüzlüsünüz. Valla neşeyle burada oturuyorum. Normalde biraz gerer beni böyle ortamlar ama gayet keyifli.
Ay ne güzel bunları sizden duymak.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Şimdi nezaketi konuşacağız ama ya toplum acaba nazik mi? Ne kadar adap biliyoruz?
Şimdi bizim toplumumuz esasında medeniyetin beşiği. Hani insanlar kraliyet soyundan olan ülkeler zanneder. Fransa, İngiltere değil. Medeniyetin ve adab-ı muaşeretin beşiği Osmanlı'dır.
Değil mi?
Enderun'da zorunlu eğitimler verilirmiş o zamanlar ve diğer ülkelerin ateşeleri gelip bizden kültürü öğrenip kendi ülkelerine nakşederlermiş.
Ya.
Ama zamanla yozlaşma ile beraber tozlu raflara kalktı. Şimdi tekrar yoğun talepler üzerine gündeme geldi.
Hı hı.
Ortaokul ve liselerde de tekrar verilecek ama ne şartlarda verilecek?
Ay çok mutluyum.
Çünkü verecek olan öğretmenler bana ulaşıyorlar. Nasıl anlatacağız? Onlar bilmiyor. Onlara öğretilmemiş. Ama en azından bir adımdır. Eskiden bizden önceki kuşak görüyormuş ders olarak. Ama ben mesela hiç denk gelmedim.
Değil mi? Bu 70'lerde falan veriliyormuş yani.
Hı hı. Varmış, varmış.
Varmış böyle dersler.
Hı.
Adab-ı muaşere dersleri. Neyse ki en azından güzel bir adım geri getiriliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama bu dersleri kimler verecek?
Edebiyat öğretmenleri, Türkçe öğretmenleri ama hani onların da yani sadece okuyup anlatma ya da hani okuyun çocuklar dememek lazım. Uygulamalı öğretilmesi gerekiyor. Birçok ülkede anaokulundan itibaren oturma, kalkma, yeme, teşekkür etme, lütfen deme, güler yüzle selam yani bunları çok küçükken esasında öğretmek gerekiyor.
Öğretilmesi gerekiyor.
Çünkü sünger gibi çekiyor çocuklar.
Hı hı.
Daha sonra daha zor, daha eğreti. Hani bilinse de uygulamak, hayata geçirmek zor oluyor. Şu gün toplumumuzda nezaket ne kadar var dediniz? Maalesef Üzülerek söylüyorum, fazla göç.
Hı.
Ve bu Avrupalı değil. Avrupalı göç aldığımızda toplumumuz daha iyiye gidiyor. Örnek alıyoruz onları.
Hı hı.
Ama biz şu anda sıraya girmeyi bilmeyen,
Hı.
sana yolda işte senin taksine binmek için bıçak çeken, elini yıkamayan, sürekli kavga eden hani insanlarla doldu.
Hı. Aynı havayı da solumak zorunda kalıyoruz.
Ve bu kesinlikle bizi ve yeni nesil onları görüyor. Onlar çünkü çoğaldı, yani az değiller gerçekten her yerde.
Değil mi? Rol model olarak da çok doğru değil.
Yani benim uçakta koltuğuma oturuyor. Düşünün. Ben burada oturacağım diyor. Benim ülkemde geliyor bu şekilde bir adapsızlık yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kabin ekipleri bile kaldıramıyor.
Hı hı.
Şimdi bunlar çoğaldıkça bizim var olan o güzel kültürümüz, adab-ı muaşeretimiz yok oluyor.
Kültürümüz. Peki, çok uzağa gitmiyoruz diyoruz o zaman.
Hı hı.
Aslında kendi damarlarımızda gezen asil kanda mevcut esasında nezaket.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bir paylaşımın var Instagram'da. Bu söz bana çok vurucu geldi. Açıkçası burada şimdi sana soruyorum. Diyorsun ki aslında burada direkt okuyabilirim. Nazik insan neden insafsızdır sorusunu soracağım. Sonra da okuyorum. Aşırı nezaket aynı zamanda nefretin örtük biçimde dışa vurumudur. Aşırı kibar insanlar genelde en insafsız, en tehlikeli insanlardır der zarafet eğitmeni Semra Binay. Acaba neden?
Evet, biz zarafette ölçülü olmaktan yanayız ve bunu hayata geçirmekten. Eğer bir insanda bir aşırılık varsa bu tam tersine bakmak gerekiyor her anlamda, psikolojide de, ama nezakette de aşırı davranıyorsa muhtemelen onun altında zorbalık ve kabalık var, onu örtmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu bir
Zorbalık, kabalık.
manipüle ediyor. Yani tam tersiymiş gibi kendisini lanse ediyor.
Hı. Hı.
Kibir de yatıyor çoğunlukla altında, bunları kamufle etmek.
Hı. Hı.
Hatta gösteriş budalaları, sonradan görme dediğimiz tipler de çok işte naifmiş gibi falan böyle davranır.
Hı.
Yani ben de sizdenim falan değil. O da kibirden kaynaklı. Hani bir şeylerin aşırı olması kesinlikle dozunda olmasını öneriyoruz.
Hı.
Ama aşırılık varsa orada bir zorbalık çıkar.
Hı hı. Hı. Şey niye, kibir niye? Çok naziyim ya, kendi kibrimi orada örtbas mı ediyorum?
Tabii tabii tabii. Yani kendini beğenmişlik, evet.
Aslında ben kendimi daha yüksek görüyorum. Bu,
Alçak gönüllüymüş gibi kendini gösteriyorsun ama değil.
Ay bu da ilginç. Ve manipüle ediyorsun aslında.
Evet, yani çünkü bambaşka biri olarak kendini gösteriyorsun.
Hmm.
Saklama tekniği. Dediğim gibi hani biraz analiz etmek gerekiyor.
Bu hemen olmaz ama süreklilik arz ediyorsa sorun yok. Ama hani yanarlı dönerli davranışlar illaki sergiler. Yani bir insan 3 aydan fazla rol yapamaz. Orada 3 ay falan bir bekleyin derim insanları tanımak için. Hemen karar vermeyin, iyi ya da kötü.
Ay çok doğru. Ne güzel bilgiler. Tabii şimdi zarafet eğitimi deyince biz burada oturup da işte kaşık şuraya konur, çatal buraya konur gibi değil.
Ve onu çok anlatıyorlar zaten.
Bunu çok anlatıyor. Bunun zaten eğitimleri de var hani orada da sıkıntı yok.
Evet. YouTube'da da var. Herkes anlatmış.
Herkes anlatıyor ama burada böyle incelikleri siz bir sosyolog kimliğiniz de var çünkü.
Evet.
Toplumu da değerlendirerek bunları konuşmak çok keyifli, güzel bilgiler alıyoruz. Örtbas etme aracıdır nezaket dedik.
Kesinlikle.
Peki bu kadın erkek ilişkilerinde ne kadar işler nezaket? Ya hemen herkesin aklına gelen ilk soruyu soracağım. İlk buluşmada erkek mi öder parayı, <laughs> kadın mı öder?
Evet, bu çok soruluyor ama kesinlikle erkek ödemeli.
Evet efendim.
Yani hayır ben erkeğe hesap ödetmem diyen maskülen kadınlar var, ama bunların sayısı çok değil.
Geçin bunları. Evet. Ya bunun maskülenlikle alakası var mı?
Ya bazı gerçekten kadın erkeğin kendinden aşağı olmasını istiyor. Yani ezme, ego tatmini yapmak istiyor. Bunlar hani zaten ruhsal sağlığı çok iyi olmuyor kimisinin görüyorum. Onları geçelim. Onlar küçük bir kısım ama kadın doğası gereği en azından bir tık kendisinden üst bir erkek ister. Güçlü erkek ister. Yani dünyanın en zengin kadını bile gücünü hissettiği bir erkeği ister. O hesap ödeme de orada aslında onu gösteriyor. Ha, çok bir şey yapmak istiyorsak sonrasında biz de bir kahve ısmarlayabiliriz. Ya da evet, evet.
Ha, sonrasında. Ama ilk buluşmada, ilk görüşmede
Mümkünse erkek gitsin evinden alsın veya ortak bir noktada hani bunlar çok önemli. Kadının sandalyesini işte çekmesi, çeksin.
Çeksin mi? Erkekler kadının sandalyesini gittikleri restoranda çeksinler.
Tabii. Hatta restorana eğer girdiğinizde bir tefrişatçı size yol gösteren birisi yoksa erkek önden gider böyle sizin yolunuzu açar. Yani kadın önden gitmez ama size yol gösteren birisi varsa kadın onun arkasında erkek onun arkasında olur.
Aa, bir dakika. Normalde hep şöyle düşünürüz. Kadına hep yer verilir. Mesela bir kapıdan geçeceksin, önce kadın geçecek. Bir yere gidecek, önden kadın yürüyecek. Değilmiş.
Yani mesela merdiven çıkarken erkek kadının arkasında olması gerekiyor. Hani bir düş, evet.
Merdiven çıkarken erkek kadının arkasında olacak.
Evet. Ama tabii çok bazen resmi durumlarda kadın kendisinin izlenmesini istemeyebiliyor. Yan yana da çıkılabilir. İnerken de erkek önde.
Neden?
Düşme ihtimaline karşı erkek koruması gerekiyor. Erkeğin üstüne düşmesini daha mantıklı buluyoruz. Yani erkeğin tutması.
Topuklu ayakkabım var, eteğim kısa. Ben önden gidiyorum, erkek arkada.
Eğer eşiniz değilse, sevgiliniz değilse yanınızda sizi gene kollayacak şekilde, yine kapıyı açarken de sizi engelleyecek şekilde değil de kapının iç tarafına geçip kapıyı açması gerekiyor yani.
Ay çok güzel bilgiler veriyorsunuz. Açması gerekiyor.
Evet.
Tamam. Peki sosyal medyada çok güzel görüntüler görüyoruz. Nazik, böyle keyifli ilişkiler. Onlar da böyle kibar, çok adaba uygun.
Hı hı.
Ama biliyoruz içeride mesela yangın yeri evlilikler var. Hani bunlara ne diyorsunuz?
Ya bir dizi reality show gibi ben onları izliyorum açıkçası. Hatta fenomen dediğimiz birçok ismi de tanıyorum. Ben onlara danışmanlık, aile danışmanlığı yapıyorum. Ünlü isimlere aynı şekilde.
Evet.
Çoğunun iç dünyasını biliyorum veya tahmin edebiliyorum.
Hı hı.
Bunlar işte birilerine nispet yapmak için. Canını atıyorum yakmıştır kadının. Başka bir kadınla adam işte çapkınlık yapmıştır.
Hı.
O kadına bak adam hala beni seviyor diye poz atıyordur orada.
Tamam. Hı.
Ya da işte zamanında ezilmiştir. Sonra zengin olmuştur da ona sahip çıkmayan insanlara yediğini, içtiğini vesaire gezdiğini gösteriyordur. Hep altında birine nispet yatıyor.
Hı.
Aslında herkese yapmak istemiyorlar. Onların canını acıtan insanlara yapmak istiyorlar.
Yapmak istiyorlar.
Hı hı.
Evet. Şimdi bu ilişkilerden girdik ya, yine burada bir güzel bir videonuz var. Orada diyor ki bir kadın zeki olsun, bir kadın yetenekli olsun, görgülü olsun, kabiliyetli olsun, disiplinli olsun, o olsun, bu olsun.
Hı hı. Her şey olsun.
Peki bu kadın niye senin olsun sorusunu soruyoruz.
Bizim erkeklerimizi biraz şımarttılar açıkçası. Yani uzun yıllar kadınlar bizim erkeklerimizi çok şımarttı.
Biz mi şımarttık?
Farklı komşu ülkelerden de şimdi çok fazla kadınlar geliyor. Yani yıllardır var ama şimdi eklenenler de var.
Hmm.
Ben şu anda onlara söylemek istemiyorum.
Hmm. Eklenen?
İran mesela, Rusya zaten vardı.
Ha, farklı kültürler. Hı hı. Peki.
Bunlar da bizim erkeklerimizi seven ülkeler. Ne oluyor erkek? Yani o olmazsa o, o olmazsa o. Yani sadece Türk kadını değil, Türk kadını hatta kaprisli falan buluyorlar bizim erkekler.
Hmm. Diğer ülkeler daha mı iyi?
Çünkü onlar da öyle bizim Türk erkek gibi sahiplenici erkek yok. O yüzden ayaklarını da yıkıyorlar, her şeyi yapıyorlar, kapris yok falan hani ama biraz da maddiyata bakıyorlar tabii.
Hı. Evet. Peki.
Sahiplenen erkek. Şimdi erkeklere bakıyorum, Recep İvedik gibi hepsi. Bebek gibi kızı beğenmiyorlar. <laughs> Neden? İşte çokluktan bunu demek istiyorum. Kadınlar erkekleri şımarttı, peşinde koştuğu için.
Gelmezsen gelme.
Ha, adam da diyor ki ya ben buyum işte hani böyle dişini bile fırçalamıyor.
Hmm.
O olmazsa o, bu olmazsa bu. Yani kadın nüfusu zaten arttı. Ama bakıyorsun adama Dediğim gibi dişini fırçalamaktan aciz, kişisel bakımını dahi yapmıyor. Kadının hem güzel olmasını hem eğitimli hem parasının olmasını her şeyi istiyor. Bir de işte çocuk da yapsın ona da baksın. Yani o zaman sana ne ihtiyaç var yani?
Ama biz şımarttık. Peki Türk kadını özelinde gidersek, Türk kadını da şımartıyor mu?
Türk kadını.
Yani kaprisli buluyormuş ya erkekler hani.
Hı hı. Evet. Türk kadını yeni nesille eski dönem biraz farklı. Yani şimdi 30 yaşına kadar olan 20 ya da hadi 35 diyelim. Bunlar şımartıyorlar.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi erkek nüfus kadına oranla daha düşük. Bunları da elediğinizde konumlu olan işte maddi durumu iyi olan, güçlü olan falan daha sayısı düşüyor. Haliyle kızlar böyle ya adama durmadan mesaj atıyor. Neredesin, kimlesin, öbürü aynı şekilde. Yani adam tabii tabii.
Bak bu da nazik bir hareket değil, değil mi? Ya şöyle söyleyince yanlış anlaşılıyor ama. Yani o anlamda uyuşacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Ya kadın kadınlığını bilsin, erkek erkekliğini bilsin.
Kesinlikle. Erkek kovalaması lazım biraz.
Bundan da şunu kastediyorum. Evet, yani değil mi? Kadın niye bu kadar ön planda kendini atıyor bu ilişkilerde? Bilmiyorum yani genelde böyle dinliyorum. Hep bir kadın bir ilişkiyi bir sürdürme peşinde.
Değiştireyim modunda. İşte sadece benim olsun.
Değiştiremezsin yani.
Öyle bir şey yok. Kişi kendi değişmek isterse değişir zaten.
Hmm.
Benim olsun işte hani hemen genelde de biraz maddi durumu iyi olan erkeklerde ya da çok yakışıklı olması gerekiyor. Ya adamı 50 kere yakalıyor hala devam ediyor, hala yazıyor, zorbalıyor, tekrar devam ediyor.
Yakalıyor
Çünkü gitme tercih etmiyor zaten.
başka birisi kadınla.
Tabii tabii. Ya böyle olduğu için işte erkekler biraz havalandı.
Hmm. Kendi değerini de bir düşürme, kadın değerini bilmiyor.
Değerini bilmiyor. Değerini erkek üzerinden zaten hissediyor.
Hmm.
Güçlü bir erkekle kendini güçlü hissediyor. Zengin bir erkekle zengin hissediyor.
Aslında kadın çok güçlü, çok değerli değil mi? Yani bir kendi kendimizin bir farkında olsak var ya, bak güzellik desen kadın güzel bir varlık yani hani.
Kesinlikle. Ya bizim aslına bakarsan sözünü kesiyorum.
Hmm.
Erkeğe çok ihtiyacımız yok. Erkek yalnız kaldığında birçok ihtiyacını gene kadından yani ister eşi olsun ister yardımcı olarak tutsun. Bir kadın onun yemeğini, ütüsünü, bir şeyini yapacak.
Doğru.
Ama kadının erkeğe bu anlamda da ihtiyacı yok. Kadın her şeyi yapabiliyor, çalışıyor, çocuğu eğitiyor.
Rolümüz çok ya.
Çok ama bizim şöyle yetiştirildi erkekler.
Yani anne oluyorsun, kadın oluyorsun.
Geçen gün yine bir yerde şahit oldum. Yani kadınlar aptaldır, bir şey beceremez. Hep aile erkeği bu şekilde yetiştiriyor.
Erkek de kadını aciz bir varlık olarak, yani öyle büyümüş. Çoğunluk bu şekilde büyüyor. Yani erkek kadını değersizleştiriyor çünkü o şekilde öğrenmiş.
Bir de bir mit var. Eğlenilecek kadın, evlenilecek kadın. Gerçek mi bu?
Şöyle biz ona Madonna fahişe sendromu diyoruz psikolojide. Yani bunun tam adı bu.
Hı hı.
Cinselliği arzuladığı kadına fahişe deniliyor. Ama sevdiği kadına dokunmak, birlikte olmak, fantezilerini yaşamak istemediği kadını da Madonna olarak.
Fahişe mi? Madonna diyor.
Yani genelde mesela aldatma sebepleri de bundan ötürü kendi eşini veya sevgilisini kutsuyor erkek. Hele ki bir de çocuk yaptıysa o kendi annesini görüyor.
Hı. Hı.
O yüzden evleneceği kişilerde genelde biraz kendi annesini rol model alıyor. Yani bilinç dışı bunu yapıyor.
Çok büyük yanılgı değil mi bu ya?
Bilinç dışı yapıyor. Yani
Eğlenilecek olan da anne olmamış, arzulanan kadın, eğlenilecek kadın.
arzulanan kadın. Hı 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 hı. Yani anne olsa da o başkasına ya beni ilgilendirmiyordu. Yani ben keyfime bakarım.
Hı.
Arzusunu başka kadınla yaşıyor.
Hı.
Ama her kadının bilmiyorlar ki içinde Madonna da var, fahişe de var.
Fahişe de var.
O işte arzuladığın kadın da bir başkasının Madonna'sı oluyor veya olmuştur zamanında.
Ay bununla ilgili geçen Instagram'da da görmüştüm.
Senin evet bunu ayrı ha ya
Erkekler namaz kılan Rihanna istiyorlar <laughs> diye.
hepimizin içinde hepsi var yani. Yıldız Tilbe'nin de vardı benzer. Şimdi böyle <laughs> bir söylemeyeyim.
Hmm.
Yani kendi Madonna gördüğü kadın da zamanında belki bir başkasının arzulanan kadınıydı.
Hı hı.
Hepsi bir kadında mevcut. Erkek ne istiyorsa kadın ona göre rol yapıyor bazen de açıkçası.
Hmm.
Bu evlenilecekle evet evet yani herkese beyin verilmiş.
Rol de çok yapan var değil mi?
Biraz kullanmak lazım.
Ya bir de bazen de hani bu tercih de olmuyor olabilir yani. Evet eğlenilecektir mesela yani hani.
Bunda kötü bir şey yok aslında.
Hmm. Bunun adı kötü ya hani.
Değil.
Hmm.
Ben bunu konuşuyorum zaman zaman. Neden seninle her şeyi yaşıyor, mutlu, yani asla vazgeçemeyeceği bu taraf.
Hmm. Hmm.
O onun annesi hani.
Hmm.
Kendi onu kategorize ediyor. Ama ben kendi çevremde de hep mutlu, evet eğlenilecek arkadaşlar bıraktım açıkçası.
Hı hı.
İnsanların buna ihtiyacı var. Yani kadın erkeği yok. Hepimiz daha böyle kendimizi iyi hissedeceğimiz pozitif insanlara ihtiyaç duyuyoruz.
Çok doğru.
Ben açıkçası beni demoralize eden sürekli yani bazıları mutsuzluktan besleniyor malum.
Hı.
Etrafımda şey yapmıyorum, barındırmıyorum. Eğlenilecek insan olmak bence güzel bir şey.
Güzel bir şey.
Evet.
Bir de şöyle, bunu yine biraz öveceğim yani. Bir ilişkide kadın da bir kadın olarak soracağım bunu. Anne olduğum bir kadın erkek ilişkisinde kalmayı tercih etmiyorum diyen kadınlar günümüzde de çoğaldı.
Bir daha alayım.
Anne olduğum kadın erkek ilişkisinde bu ilişkiyi reddediyorum diyen kadın da çoğaldı.
Hı hı.
Ben niye bir ilişkinin annesi olayım?
Ha, erkeğe annelik.
Beraber olduğum erkeğin, evet.
Ya tabii zaten orada kaybediyor. Yani annelik yaparak işte hasta mısın ah canım yemeğini yapayım bilmem ne işte.
Hı.
Yani sanki ya, yani dozunda yapmak gerekiyor.
Ya o da var ama heh.
Sen bir yerden sonra annesini sürekli çağrıştırdığın zaman adama adam annesi gibi görüyor.
Hmm. Hmm. Görüyor. Ha bunlar zannediyor ki ben evdeki kadın sadece hastalandığımda, karnım acıktığında tamam öyle bir figür olarak kafalarında oluşturunca bu sefer senin bir dişiliğin, erkekliğin, erkekliğin de ortadan kalkıyor aslında.
Arzulamıyor, arzuyu bitiriyor. Hı hı.
Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani zaten onu diyorum. Bir kadının maskülen bir kadın gördüğümde diyorum ki bunun hayatındaki eril olan kişi tam olarak bir maskülen değil.
Hı.
Onun dişil enerjisi yüksek. Erkeğin kadında maskülen olmuş.
Hı hı.
Yani kadını eril de yapan, dişil de yapan hayatındaki erkeğin duruşu, kapladığı alan.
Duruşu. Nasıl pozisyon alıyoruz?
Tabii canım, yani adam bir şeyleri yapmıyorsa onun yapacaklarını da yapıyorsun. Bir bakıyorsun ki cepheye çıkacak, savaşacak kadar güçlü bir kadın olmuşsun. <laughs> Hani
Hmm. Ya eskiden de böyle şeyler yaşanıyordu. Niye şimdi günümüzde bunları daha çok konuşur, bilinir oldu? Kadının maddi gücü acaba yükseldi de bırakma potansiyeli mi arttı?
kesinlikle en başta bu ekonomik özgürlük aslında sadece ekonomik özgürlüğü eline alıp çok küçük sebeplerden boşanan çiftleri mümkün mertebe hani ikna etmeye çalışıyorum aslında.
Hı. Hı hı.
Samimi de gelmiyor. Demek ki o kadın o gücü bekliyormuş. Konforlu, gayet konforlu olan aslında evliliği küçük sürtüşmeler var.
Hı hı.
Ama ekonomik özgürlüğü eline aldıktan sonra ben özgür olmak istiyorum deyip aile birliğini dağıtanlar için konuşuyorum.
Bu da çok aslında nezaketsiz ve samimiyetsiz, değil mi?
Samimiyetsiz. Tabii tabii, yani bir insanın orada hayatıyla oynuyorsun belki yani.
Hmm.
Ama öteki türlü adamlar benim param diye kadınlara yapmadığını bırakmıyor. Tabii o şekilde olan ezilen bir kadın da ekonomik özgürlüğünü eline alınca tabii ki gitsin.
Gitsin.
Hı hı.
Hı hı. Durma, arkasına bakmasın. <laughs> Acil çıkıştan, acil çıkıştan binayı boşaltalım.
<laughs> Ülke değiştirsin.
Gerimizde bir kadın bile kalmasın eğer böyle olacaksa.
<laughs> Kesinlikle. Yani evlilik içinde de zarafet önemli, ilişkilerde de, iş yerlerinde, doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar her yerde zariflik bizi hem geliştirir, hem işte başarıya götürür, hem saygınlığımızı arttırır, duruşumuz değişir, özgüvenimiz artar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları bilmek gerekiyor. Hani kısaca toparlamak gerekirse.
Nezaket dediğimiz şey aslında böyle daha empatiyle yaklaşmayı bilmek. Yani ben bana yapıldığında mutlu olduğum bir şeyi karşı taraftan esirgemeyeyim.
Hı. Hı.
Komşuma merhaba diyeyim. Arkadan biri geliyorsa işte kapısında tutayım.
Değil mi? Genel hayat felsefem olsun.
Evet, iş yerinde, evet, iş arkadaşlarımla iyi geçineyim.
Kendi üstüme halledeyim yani.
Astımın üstünün yerini bileyim. Nerede nasıl davranacağımı bileyim. Yani aslında bu şekilde daha mutlu, pozitif olunur. Pozitif olunca verimli olursun her alanda.
Hı hı. Aynen.
Din, dil, ırk ayrımı da gider. Aslında ortak bir dil.
Olduğu sürece.
Zarafet, zarafet, ortak bir dil. Hepimizin aynı dili konuşmasak bile bir tebessümü, bir güzel bakması bile insanlara böyle pozitif bir enerji verir.
İyi ki geldiniz. Ya o kadar güzel konulara değindik ki.
Teşekkür ederim.
Bugün Semra Binay, zarafet eğitmeni, protokol adap eğitmeni, aynı zamanda kendisi sosyolog, toplum bilimci. Çok güzel konulara değindik. Dedik ki kısaca nazik insan neden insafsız olur? İlişkileri konuştuk, kibarlık budalalığını konuştuk. Madonna, fahişe Madonna'yı konuştuk.
<laughs>
Namaz kılan Rihanna beklentisini <laughs> konuştuk. Çok harika konulardı. Geldiğiniz için bir kere daha teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.